Herkese selam arkadaşlar. Ben Eda. Ee, bugün bir arkadaşımız e, benim bir attığım videoda e, işte havuzlu videoda orasının neresi olduğunu sormuş. Onun için bir video gösteriyorum. Ee, ilk önce yüz iki abone olduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi başlayalım. İlk önce Toca Boca'ya girdiğinizde burası var. Buraya basıyorsun üçüncü kata. Ee, bekliyorsun. Orada zaten çıkıyor. Ee, bekleyelim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim yüz iki abone olduğumuz için. Ee, istediğiniz e, oyunlar varsa söyleyin. Evet. Buraya geliyorsun e, ve burası orası gördüğün gibi. Böyle şeylere basıyordu hatta videoda. Evet, burası e, <laughs> burası. E, buraya girdiğinde zaten hemen karşına çıkıyor. E, birinci, ikinci, üçüncü kat da var. Görüşmek üzere. Seviyorum. Bay bay.